Ya Resulallah, şefaat eyle Allah aşkına. Ben garibim, sen
Merhaba kıymetli misafirlerimiz. Bugün sizlerle birlikte Ümitcan Kızılateş'le birlikte dini bir röportaj yapacağız. Or- e, oruçlarla, Ramazan'la, peygamberlerle ilgili birçok şey yapacağız. Hoş bulduk Semih Hocam. Hoş bulduk Ümit kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Değil mi? Semih Hocam, bugün bugün sizle dediğiniz gibi oruçla ilgili bahsedeceğiz. Evet, ben direkt şimdi konuya geçmek istiyorum. Birincisi, öncelikle her oruç tutan kişi orucunu sabah iftar, sabah şeyinden, sahurdan e, iftara kadar, akşama kadar yapmalıdır. Eğer oruç tutuyorsa yapmalıdır. Tabi böyle küçük yaştakiler, mesela on yaşından ya da on beş yaşından küçük yaştakiler çok yap, yapmıyor aslında. Çok çoğuları yapmıyor ama genelde yapıyorlar. Müslüman olan herkes genelde yapar. Sevaptır. Evet, tabii ki de bütün Müslüman olanlar e, on sekiz yaşından ya da on yaşından ya da on beş yaşından büyük olan insanlar orucunu tutmalıdır. Müslüman olanlar orucunu tutmalıdır. Çünkü oruç tutmak sevaptır. Neyse Ümit kardeşim, sen şimdi oruç tutanlarla ilgili ne düşünüyorsun? Mesela orucunu bozanlar falan oluyor. Onlarla ilgili ne düşünüyorsun? Semih Hocam, ben orucunu bozanlar hakkında ne düşünüyorum? Ben bilerek bozanlar hakkında e, biraz itiraz ediyorum ama bilerek bozmayanlar, yanlışlıkla bozanlar, mesela çocuklar e, böyle arkadaşlarıyla gidiyor, böyle dışarıda abur cubur alıp yiyorlar. Mesela cips alıp çikolata alıp yiyorlar. Unutmuşlar oruç tuttuklarını, yiyorlar. O sebep e, günah sayılır mı? Sayılmaz. Allah onları affeder. Affedicidir Allah. Evet, çocuklar böyle çikolata yiyip orucunu bozabilir ama e, böyle büyükler de bozuyor. Mesela bir tane genç bir çocuk, genç bir adam yani, orucunu yanlışlıkla bozdu. Ee, annesi diyelim ona bir yemek koydu sofraya, bir yemek yaptı. Orucunu bozup yedi. Yanlışlıkla bozup yedi. Sen onunla, onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya ben büyüklerle ilgili aslında çok bir şey düşünemiyorum. Çünkü büyükler çok unutmaz yani. Büyükler hem dayanabilir. Çocuklar dayanamaz, bazen bilerek bozar. Ama yani büyükler bence bozmaz. Büyükler iyidir yani. Büyükler tutabilir, dayanabilir. Şimdi Ümit kardeşim, biz e, yeni bir konuya geçelim. Şimdi yanlışlıkla bozanları konuştuk. Şimdi bilerek bozanları konuşalım. Mesela bilerek bozan çocuklarla ilgili ne düşünüyorsun? Semih kardeşim, ben orucunu bilerek bozan çocuklar hakkında yani böyle demiyorlardır kesin. Ben Allah'a inanmıyorum, orucumu bozacağım. Öyle demiyorlardır. Diyorlar, diyorlardır ki anne ben dayanamıyorum, oruç tutuyorum dayanamıyorum. Yemek yiyebilir miyim? Allah beni affeder mi? Diye soruyorlar. Evet, yani benim öyle çocuk çok gördüğüm çocuklar var. Hatta benim çocuğum da küçükken e, benim çocuğum da dayanamayıp annesine diyordu ki anne ben çok acıktım, orucumu bozabilir miyim? Allah beni affeder mi diyordu. Evet, normalde bütün çocuklar böyle şeyler yapabilir yani. Dayanamayıp annesine sorabilir. Şimdi bilerek bozan yetişkinlere bak girelim, konuya girelim. Ben yetişkinlerle ilgili hakkında e, yani kendi düşündüğümü söylüyorum. Bence yetişkinler orucunu bozmamalı. Yani yanlışlıkla falan bozmaz, unutmaz. Yani bilerek bozanlar orucunu artık bırakmış demektir. Kendileri orucunu bırakmıştır yani. Çünkü o yetişkinler bilerek bozmaz diye düşünüyorum. Senin dediğine katılıyorum yani. Yetişkinler orucunu bozarsa bence kendi orucunu satmış demektir. Çünkü onlar bilerek bozmaz yani. Evet Ümit kardeşim, şu anda oruç konusunu bitirdik. Allah nasip ederse diğer günlerde Ramazan'la ilgili, peygamberlerle ilgili, bayramlarla ilgili birçok şey söyleyeceğiz. Kurban Bayramı, Kurban Bayramı ile ilgili mesela. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadardı. Sağ olun, sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Eyle Allah aşkına. Namuradım ber murad et ya Resul.